Herkese merhaba. Bu videoda Kurtköy'de bir skate parka geldik. Arkadaşlar YouTube'dayız.
Cidden mi?
Abi hemen
Merhaba. Arda da burada.
Abi bunları çek, sürüyor bunlar, ben süremiyorum.
Yiğit.
Yiğit çık Yiğit.
Hemen hemen çık, hemen çık. Hadi gel bakayım ne yapacağım.
Oh yeah. Kaan geliyor. Oh. Gelemiyor. Güzel. Ne yapacaksın?
Şurayı barla yapacağım abi.
Oh yeah. Hadi bakalım. Helal. Oba. Helal lan. <laughs> Aferin Mete. Burada küçük bir misafirimiz de var. Merhaba. Ne haber? Gel.
Buraya da mumladım değil mi abi?
Evet. Merhaba.
Biraz zor oldu ama oldu.
Oba. Bu abi biri mi? Oba.
60 mi hocam?
Oradan mı?
Oradan hocam.
Göster hocam.
Hocam şurası hocam.
Arka arkaya, back to back.
Tamam.
Önce sen.
Önce ben mi? Hadi abi.
Hadi bakalım. Çok iyi.
Özel istek üzerinde çekilmiştir.
Abi çekmesen yapamazdım.
Adamsın, hadi bakalım. Ver bir daha. Helal.
Kedi buldum, beni yiyor. Ne haber?
Ne kadar güzel.
40 yapacağım da hız ne kadar kalıyor?
Oo. Helal. Çok iyi.
Güzel oldu.
Helal be.
Wow.
Wow. Abi bunlardan sonra beni ne çeker misin?
Hemen çeksem olmaz mı?
Hemen sıkıldım bundan çekmekten.
Evet, şu an yok, şu anki gibi hemen çekiyorum seni.
Ha.
Şu an kayıttayım.
Ama şu rail'da yapacağım.
Tamam, ne yapacaksın?
Şu rail'ın kısa kısmından tutmak ya da uzun, sen seç, fark etmez.
Tamam. Arda niye bir daha yapıyor?
Wow. Ya bu adam bu işi biliyor ya.
Helal.
Abi olmazsa olmaz ya.
Güzel. Bence güzel oldu ya.
Ya çok şöyle oldum ya. O hoşuma gitmiyor işte.
Bence iyi oldu.
Süremiyor.
Kısa da daha temiz oluyor. Çok saçma ya. Evet, uzundan olan daha güzelmiş şimdi bak.
<laughs>
Sağ ol abi, çek.
Rica ederim.
Abi ben hangi birinizi yakalayayım? <laughs> Kararsız kaldım.
05 mi çekeyim?
Bisiklet alıp BMX'ini alıp
Koş, koş arkamızda.
Tamam koşayım.
BMX'i alıp bir elinde çekip BMX'e şöyle
Yok yok, ben halledeceğim onu, halledeceğim.
BMX'de daha zor oluyor ya.
Ben halledeceğim tamam.
İnandım.
Okidoki. Mete çok geride kaldı ya.
Helal.
Pedala yazar, pedala yazar.
Helal. Oo. Çok iyi. Helal. Akşam oldu. Bayağı takıldık. Çok fazla bir şey yapamadık. Şimdi Mert sırasını bekliyor. Mert anca sıra geldi. Mert, ne yapacaksın bize?
Şurada 270 atacağım abi.
Tamam.
Şuradan dönüp yukarı crank flip.
Tamam. Hadi bakalım. First try mı?
First try abi.
Haydi.
Helal lan. Harbi first try yaptın ama sana kötü bir haberim var.
Ne oldu abi?
Odaklamadı.
Ya bir daha.
Bir daha. Ama yaptın yani.
Yaptım abi. Geliyorum.
Kesmiyorum videoyu. Hadi bakalım.
Erdem dur orada.
Helal.
Bu seferki de kötüydü ama ya.
Olsun olsun ama ilkini zaten çok güzel yaptın. O benim hatamdı. Ben odaklayamadım.
Tamam abi.
Helal olsun.
Ah.
O zaman
Bitirelim.
bitirelim mi?
Bitirelim mi?
Duvarda süt yazıyor.
Ya, duvarda süt yazıyor abi.
Hocam ne yapacaksın?
Abi şuradan aşağı tuttuk kayacağım.
Hadi bakalım. Az önce kötü bir düştü.
Bu sefer saplanırsa 3 ay yokum ben, haberiniz olsun. Ya abi nasıl ya? Ya yeter, yemin ediyorum var ya.
Bak Murat daha ne yapayım, ben seni gaza getirmek için çalışıyorum burada.
Ben yemin ediyorum bak totalde bir yıllık sürme dönemimde bu kadar düşmedim.
<laughs>
Ahmet abi sen orada olmak istemiyorsun. Çok kötü yerdesin. Ya!
Hadi be. Of be.
Oha! Oğlum çok iyiydi lan. Eve gidek mi? Lütfen eve gidek.
Kaan bugün hiçbir şey yapamadı. Olsun.
Bana gün yıllar sonra sürdüğü için abi.
<laughs> Kaan arabacı oldu artık.
Olmadı.
Yok.
Polo GT
Polo GTI'ci oldu.
Arabam gidiyorsa süreceğim abi. Arabam gitmiyor ki.
Haydi gidelim o zaman.
Ulan video.
Buradan yukarı bilmiyorum. Yine crank flip atarım.
Bu flash niye açık lan?
Flash niye açık abi?
Bir dakika.